Merhaba sevgili Başak Burcu, yükselen Başak, Ay Başak. Hepiniz beni izlediğiniz için çok memnunum ve sizlere Kasım ayını anlatacağım şimdi. Bu videoyu bunun için çekiyorum. Tabii ki artık kanalıma abone olarak izle, izliyorsanız beni çok mutlu edersiniz. Çan tuşunu da basarsanız tuşuna, bildirimleri açarsanız benden sürekli bildirim almış olursunuz. Çok yeni güzel güzel videolarda yolda. Bu video zaten sizde özel açıldı. Yani size özel olumlamasıyla birlikte aylık videolarda lütfen e, muhakkak ama izleyiniz. Hatta not alınız. Bakalım neler neler olacak tarzında. Evet, hemen açalım bakalım. Bu arada Neslihan Şirin Hayat kahve falı enerjisi olan kanalım da var. Oraya da abone olursanız Neslihan Şirin Hayat'ta da sizleri bekliyor. Evet, başladık bakalım açmaya. Açalım, öyle bir enerjisine bakalım. Aylık, şöyle toptan bir enerjiye bakaraksa söyleyebiliriz. Şimdi Kasım ayına girdiğimiz takdirde girer girmez bir değnek sekizliğimiz çıktı. Yani burada, burada bir sürü yerden güzel güzel haberler geliyor. Yani bakar mısınız? Aşk, iş, e, para, kariyer, mutluluk haberleri, özellikle aşk okuları ve titreşimler bu kartın adı. Demek ki aşktan da haber var. Evet, değnek prensi yine Aslan Yay Koç hayatınızda olan kişiler olabilirler. Bu kişilerle ilgili haberler alabilirsiniz. Ee, bir vakit kalmış mutluluğa, bir vakit kalmış teklife, bir vakit kalmış aşkın gelmesine diye düşünebiliriz. Ve bir vakit ve kader çarkımızda sürprizli güzel, e, bize bir hayatı anlatıyor. Belki bu ay içinde isteklerimizin hemen oluşamayacağını ama oluşmaya başladığını, yavaş yavaş da oluşulabilir hale geldiğini gösteriyor. Ee, biraz daha sabırlı olmamız gerektiğini ders alıyoruz. Bilge kişi ol-, olduğumuzu da anlatıyor. Şimdi Aziz kartı zaten o da bilgelik demektir ve evlilik demektir. Sevgili Başaklar, bir evlilikle alakalı güzellikler olabilir. Ve sizler burada grup çalışmaları yapabilirsiniz. Evlilikle rahata ermiş oluyor olabilirsiniz. Aziz kartı çıkmış. E, ne kadar güzel. Yani burada Aziz kartı aslında bir inancı simgeler, devlet büyüklerini simgeler, işte doktordur, avukattır, hocanızdır, e, alim, böyle kişileri de anlatabilir ve grup çalışmalarıyla başarı elde edileceğini de anlatan bir kart. Araba kartımızda bakın güzel haberlerle birlikte yola çıkıyorsunuz ya da güzel bakın bir araba da satın alabilirsiniz. Yani bunu da anlatan bir kart olabilir bu.
Ve e, araba kartı bunu bize yeni bir ilişkiyi de anlatabilir. E, biraz kararsız o, davranıyoruzdur. Çünkü biz Başak olarak mesela sizlerin adına konuşuyorum. Başaklar değişken burçlardır. E, ve burada da e, bir değişkenlik söz konusu. Yani siz artık araba kartı yönünüzü ne tarafa çevireceğinizi pek bilemiyorsunuz. Ama bunun yanı sıra çok da güzel fikirleriniz var. Yeni bir ilişki başlatılabilir bak bu kart çıkınca. Ee, var olan ilişkide güzel haberler. Böyle de çalıştırırsak çok güzel çıkıyor. Evet, şimdi değnek dokuzlusuna geldik. Şimdi şu iki kartı bir ayrıştıralım. Ee, Kasım'ın e, yani yirmi beşi e, veya işte yirmisinden sonra ki bir zamanda biraz dikkat et. Bak önünü göremiyor olabilirsin. Çok ağır sorumluluk olabilir. Deste ağır gelmiş olabilir. Sorumluluk yani. E, ama yine de hedef uzakta, ama yine de hedef gözü, gözüküyor. Mesela hedefin gözükmediği, hiç belli olmadığı kartlar da var. Burada hedef belli ama çok zorlanıyorsun. Böyle desteler ağır gelmiş. Yürü babam yürü. Sürükle babam sürükle desteği sevgili Başak. Nereye kadar bir şeyi sürükleyebilirsen o kadar sürüklemeye çalışıyorsun. E, biraz üzülüyorsun. Sürprizli bir şeyler oluyor. Gözyaşı, hüzün, keder. Bak kader çarkının altında çıkmış. Kalbe dikkat. E, spor yapalım, egzersiz, işte kendimize bakalım ve kalbimizi güçlendirelim. Ama bu genelde geçmişten, bakın kader çarkı çıkmış, karma çıkmış tepesinde. Geçmişten gelen üzüntüleri anlatabiliyor ve efendim ama bu çok çabuk ve geçici olacak diyor. E buraya bakarsak da zaten bunu anlıyoruz. Burada da ne çıkıyor? Kupa dokuzlusu, harikulade bir e, muhteşem mucize kartı diyorum ben. Bir mucize geliyor. Bakın evlilik amaçlı olanlar yani evliliğe adım bile atabilir. Kasım ayında ben artık ciddi anlamda evlenmek istiyorum diye evlilik kararı bile alınabilir. Ya da arası bozuk olan evlilik çiftler barışabilir yani. E, hüzün, keder bitiyor. Bu kartta güven var. Bu kartta yani kupanın dokuzlusu, kupaların onlusu, o büyük aile kutlamasına bir kupa kalmış. Yani bakar mısınız? Çok güzel. Rahat oturuyor, güvenli, e, kollarını kavuşturmuş bir insan var burada. İki anahtarınız var. Ee, bir ev olabilir, araba olabilir ya da çözümsüz işleriniz varsa çözümleyebilirsiniz. Çok harika bir kart çıktı. Gerçekten bütün bu üzüntüler, bütün bu sorumluluk enerjisini aldı götürdü. Kasım'ın sonu. Evet. Başak da toprakların değişkeni olduğu için kafası karışık olabilir. Başak, neye çok sevinecekmişsin? Bak, eğer Hangi mesleği yapıyorsan iletişim ve sanat çıktı. Hemen okuyalım. Sanatın her dalını seviyorsun. İletişim ve sanatla ilgili başarılacak çok şey var. Ödüller, terfiler geliyor. Ay yaşasın. Evet, hayatın her alanında başarı benimle oluyor. Güneş gibi parlıyorum. Mesleğimde şöhret ve itibar bana akıyor. Şanı şöhret, parayı un, ün diyoruz. Parayı ün. <laughs> Söyleyemedim. Hangi mesleği yaparsanız e, güzellikler geliyor. İnsanlarla da güzel iletişim kurmayı anlatan bir kart. İletişiminiz ya da sevgiliyle, bakın kime niyet ettiyseniz, niyet etmeseniz de sevgiliyle, aşkla ya da parayla e, veya işle ilgili güzel iletişimlerin geldiğini gösteren kartımız çıktı. Ben de bundan çok memnun oldum ve çok süper sevindim. Ee, ve on beş Kasım'da bu ay bir akrep yeni ayımız var. otuz Kasım'da da ikizler dolunayımız var. Bunların tarihlerini size hatırlatayım. Özel açılım isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında. INSTAGRAM takip çok önemli benim için. INSTAGRAM takibimde Neslihan Sirine. Size özel sevgili Başak ve yükselen Başak Burçları, e, güzel bir e, o Instagram hesabımda paylaşımlar, güzel paylaşımlar yapıyorum. Örneğin e, storyler atıyoruz, işte günlük kartlar paylaşıyoruz. Ay ne kadar güzel. Yani orada yorumlarda yaptığınız sorulara bile çok rahat rahat kara şeyde verebiliyorum yani. E, çünkü YouTube gibi olmuyor. Orada daha güzel cevaplar verebiliyorum. Merkür Retro'da çektiğim için de biraz böyle zorlanabiliyorum. Sizleri de çok seviyorum. Hoşça kalın. Güzel bir Kasım geçirin.